Adidas Adizero Adios Pro dört. Berlin Maratonu'ndan beri bu ayakkabıyı bekliyordum ve sonunda elimde. Bu fantastik ayakkabıyı incelemeye hemen başlayalım. Herkese merhaba, kanala hoş geldiniz. Boost Sports Adidas Girne'nin katkılarıyla hazırladığımız bu video serisinde sizlere düzenli olarak Adidas koşu ayakkabılarını tanıtmayı planlıyorum. Ben Deniz Kalıbcıoğlu ve bugünkü ayakkabımız Adidas Adizero Adios Pro dört. İncelemeye başlamadan önce şunu belirtmem lazım. Bu ayakkabı konusunda sizlere açıkçası en dürüst fikirlerimi söylemeye çalışacağım ama bu ayakkabı konusunda beklentim o kadar büyüktü ki şu anda elimde ve bunlarla birkaç koşu yaptım, birkaç yarış yaptım. O nedenle elimden geldiği kadar dürüst olarak fikirlerimi sunmaya çalışacağım ama bu konuda size çok da garanti veremiyorum. Şimdi ayakkabıyı tanıtmaya başlamadan önce Adidas'ın Pro serisinden biraz bahsetmek istiyorum. Adidas Pro serisini ilk olarak iki bin yirmi yılında piyasaya sürdü. Bundan bir yıl sonra geliştirilmiş model Adidas Pro iki piyasaya çıktı. Adidas Pro iki bu arkadaşlar. Yine otuz dokuz milim bir dış taban yüksekliği vardı. Yine karbon çubuklar vardı ve bu ayakkabı piyasaya bomba gibi düşmüştü. Sonrasında yine bundan bir yıl sonra Adidas Pro üçü çıkardı. Pro üç gerçekten bir devrim niteliğinde etki bıraktı ve piyasada çok tutulan bir ayakkabı oldu. Benim elimde Pro üçlerden iki tane var. Bu gördüğünüz mor ayakkabıyla iki bin yirmi üç yılında Lizbon Maratonu'nu koştum. Bu gördüğünüz beyaz versiyonla da iki bin yirmi dört yılında Berlin Maratonu'nu koştum. Berlin Maratonu'yla ilgili vlogu izlemek için yukarıya tıklayabilirsiniz. Bu ayakkabı benim için gerçekten fantastik bir ayakkabı. Bu ayakkabıyla hem yarış hem antrenman olarak çok kilometre yaptım. Yani gördüğünüz bu mor ayakkabıda yaklaşık sekiz yüz kilometre var. Belki de iki yüze üç yüze yakın kilometre de bu ayakkabıda var. Bu ayakkabıları çok seviyorum, çok severek kullandım. Bu nedenle Pro dörtler çıkacağı zaman inanılmaz bir heyecana kapıldım ve ilk olarak Berlin Maratonu'nda, yani Ekim iki bin yirmi dörtte bu ayakkabıları görme şansımız oldu. Şimdi ayakkabıları incelemek için genelde yukarıdan başlayıp aşağıya doğru bir sistem uygulamaya çalışıyorum. Bu ayakkabılarda da böyle bir sistem uygulamaya çalışacağım ve ayakkabının içindeki mesajları da sizlere aktarmaya çalışacağım. Maraton koşmak gerçekten önemli bir iş. Hazırlığınız, plan programınız, antrenmanlarınız ve yarış günü. Yarış gününe geldiğiniz zaman uzun bir süre sahada olacağınız için ayağınızın konforlu olmasını ve ayağınızdaki ayakkabının gerçekten size yardımcı olmasını istiyorsunuz. Bu çok önemli bir faktör. Adidas Pro dörtler bu konuda size yardımcı olacak en iyi ayakkabı olabilir. Şimdi yukarıdan başlayacak olursak ilk olarak dış yüzeyi konuşalım. Dış yüzey önceki versiyonlara göre dramatik bir değişim geçirdi. Önceki versiyonlarda burada gördüğünüz gibi bir mesh yapı vardı. Biraz daha sert plastiğe yakın bir yapıydı bu. Yine çok rahattı fakat esnekliği ve yumuşaklığı o kadar iyi değildi. Ayakkabıda bu ciddi bir değişim gösterdi. Bu yüzey inanılmaz yumuşak. Gerçekten çok yumuşak bir yüzey var ve bu ayakkabıyı ayağınıza sarma konusunda size çok yardımcı oluyor. Çok rahat bir tutuş sağlıyor ayağınız üzerinde. Aynı zamanda bir önceki versiyonda olmayan Light Lock adında bir sistem geliştirmiş Adidas. Burada görülebilir Light Lock, bu dikişler. Siz ayakkabıyı bağladığınız zaman ayağınızın kritik noktalarında bir tutuş sağlıyor. Burada görebileceğiniz yeşil, daha doğrusu lime yeşili renklerle güçlendirilmiş bir yapı var ve bu yapı ayakkabıyı sıktığınız zaman ayağınızı çok rahat ve çok güzel bir şekilde kavruyor. Bir diğer nokta ki bu nokta benim Adidas Pro üçlerde biraz problem yaşadığım bir konuydu. Bağcık sistemi. Şimdi bunu dürüst bir şekilde söylemek lazım. Adidas'ın belki de tek dezavantajı bağcıkları. Bağcıklar kötü diye demiyorum bunu ama bağcıkların ekstra bir özelliği yok. Yani standart bir bağcık kullanıldı hem Pro üçlerde hem Pro dörtlerde. Bu biraz daha gelişebilir. Yani daha tırtıklı, bağladığınız zaman, düğme attığınız zaman açılmayan bir yapı oluşturulabilir. Fakat bağcıkların bağlanma sisteminde çok güzel bir değişiklik oldu ve güçlendirilmiş bir yapıya geçtiler. Yani eskiden bir önceki versiyonda şöyle bir sistem vardı. Bu sistem geliştirildi ve biraz daha dayanıklı bir bağcık sistemine geçildi. Bunun dışında üst tarafta dilde bir değişiklikler var. Adidas'ın bir önceki modelinde bu Adizero yazısının olduğu yerde herhangi bir yastıklama yoktu ve dil ince bir parça halinde ayakkabının üstünde yer alıyordu. Aynı zamanda dil ayakkabıya birleşik değildi. Tamamen bütün yol boyunca ayrı bir dil vardı. Yeni versiyonda bu dili aynı zamanda ayakkabının içine dikmişler gördüğünüz gibi ve bu da ayakkabının sanki bağcıksız bile olsa ayağı kavrayacağı bir noktaya getirdiğini söyleyebiliriz. Bu dil konusunda çok önemli bir gelişme. Aynı zamanda gördüğünüz Adizero yazısı yastıklanmış bir yüzeye sahip. Bu nedenle siz ne kadar sıkı bağlarsanız bağlayın ayakkabıyı, bu yastıklama sayesinde ayağınızın üst kemiğine çok fazla baskı yapmıyor ayakkabı. Bu da gerçekten önemli bir gelişme oldu Adidas'ın Pro dört versiyonunda. Üst kısımda konuşacağımız bir diğer nokta ise ayakkabının topuk kısmı. Topukta önceki versiyonlarda yine bir yastıklama sistemi vardı. Yani ince bir malzeme kullanılmış fakat topuğu tutmak açısından hem yanlarda hem de topukta arkada bir yastıklama sistemi vardı. Yeni versiyonda Bu yastıklama sistemi daha yumuşak bir kumaşla yapılmış, daha iyi bir yastıklama sistemi var ve ayakkabı giydiğim yarışlarda bu yastıklama sisteminin avantajını topuk kısmında bayağı hissettim. Ayaktan çıkma konusunda veya sürtünme konusunda gerçekten bir adım öteye geçtiklerini söyleyebilirim. Ve son olarak üst kısımda bahsetmek istediğim ayakkabının görünüşü. Tabii e, biz koşucular için ayakkabının teknik ve teknolojik kısmına ek olarak bir de görüntüsü her zaman ilgimizi çekiyor. Ayakkabının görüntüsünde ne değişti? Adidas bu seride hem Pro dörtlerde hem Evo S L'lerde hem Adios dokuzda, yakın zamanda çıkacak olan Takumi Sen on bir serisinde de Adidas'ın meşhur üç çizgisini biraz kalınlaştırıp dış tabana doğru uzattı gördüğünüz gibi. Önceki versiyonlarda dış tabana kadar uzamıyordu Adidas çizgileri. Bu versiyonda dış tabana kadar uzuyor ve biraz da kalınlaşmış. İç kısımda ise önceki versiyonlarda Adidas logosu kullanılırken bu versiyonda Adidas logosu yerine yine üç çizgi tercih edilmiş. Bu ayakkabıyı daha minimalist ve daha seksi bir görünüme sahip olmasını sağlıyor. Aynı zamanda yine önceki versiyonlarda kullanılan topuktaki bu dil kısmı ekstra parça bu versiyonda da kullanılmış. Ayakkabıyı giydikten sonra isterseniz burayı açarak topuğu çekebiliyorsunuz. Tekrar kapatıp eski haline koyabiliyorsunuz. Bu da güzel bir özellik. Şimdi geçelim ayakkabının orta tabanına. Sihir burada başlıyor. Ayakkabının orta tabanında yine Lightstrike Pro taban kullanılmış. Şimdi burada Lightstrike Pro yazıyor. Bir önceki versiyonda da Lightstrike Pro yazıyor. Fark nerede? Adidas bunu herhangi bir şekilde belirtmedi ama kullanılan bu yeni Lightstrike Pro aslında bir önceki versiyonun gelişmiş hali. Bu versiyonda elinizde bastırdığınızda bile hissedeceğiniz kadar bir farklı yumuşaklık var. Ayakkabının alt kısmında şurada gördüğünüz kısmı bastırınca gerçekten bu farkı bir önceki modele kıyasla anlayabiliyorsunuz. Burada zaten bu ekstra parça bu kadar net değil. Ayakkabının dış tabanında bir oyuk yapılmış buraya. Burada o oyuk yok ve ciddi şekilde buradaki yumuşaklık ayakkabının tabanında hissedilebiliyor. Şimdi bu ayakkabıları yarış ayakkabısı yapan nokta ne? İçindeki karbon çubuklar. Bu karbon çubuklar sayesinde bu ayakkabının normal bir ayakkabıya oranla esnekliği neredeyse sıfır. Size hatta karbon çubuğu olmayan bir ayakkabı örneği de hemen göstereyim. Örneğin Adidas'ın Adidas Terrex Trail ayakkabılarında böyle bir karbon çubuk yok ve ayakkabıyı tuttuğunuz zaman şu şekil bükebiliyorsunuz. Fakat aynısını karbon çubuklu bir ayakkabıda yapmaya çalıştığınız zaman ayakkabı bükülmüyor gördüğünüz gibi. Bunun sebebi bu karbon çubukların koşu esnasında gerilerek sizi ileriye atabilmesi. Ve bu gerçekten Karbon çubuğu veya karbon tabanı olmayan, karbon plakası olmayan ayakkabılara göre çok ciddi bir fark yaratıyor koşularınızda. Yine Adidas'ın bu Pro dört serisinde de önceki seride kullanılan karbon çubukların geliştirilmiş bir versiyonu kullanılmış. Adidas diğer ayakkabı markalarının aksine karbon plaka değil de karbon çubuk kullanmayı tercih ediyor. Bu çubuklar ayağın metatarsal kemiklerinin taklit eden bir şekilde ayakkabıya yerleştirilmiş ve ileriye yönelik sizi fırlatma konusunda çok başarılı bir etki sağlıyor. Ayakkabının dış taban yüksekliği otuz dokuz milimetre. Unutmamanız için de buraya yazmışlar. Ön kısım ise otuz üç milimetre yüksekliğinde. Yani ayakkabının topuğuyla ön kısmı arasında altı milimlik bir fark var. Buna drop deniyor. Ayakkabının drop'u altı milim. Burada şöyle bir nokta devreye giriyor. Diğerlerinden farklı olarak ayakkabının geometrisi biraz değişmiş. Yani şu, bu iki ayakkabıya baktığınız zaman hem böyle hem de böyle ayakkabının ön kısmının yukarıya doğru daha fazla bir eğimle çıktığını fark edebilirsiniz. Bu sizi koşu esnasında hem hızlanmanızı sağlıyor fakat aynı zamanda ayakkabı dik bir şekilde öne doğru yükseldiği için de ayakkabının beden seçimi konusunda bir farklılık mevcut. Bunu da size muhakkak bahsetmem gerekiyor. Şimdi bu tamamen benim kendi görüşüm. Başka videoları izlersiniz, başka ayakkabı inceleme videoları izlersiniz. Oradaki insanlar kendi tecrübelerine dayanarak bir şeyler söyler. Ben burada kendi tecrübeme dayanarak bir şey söylüyorum. O nedenle sizin ayakkabıyı almadan mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Ben bugüne kadar Adidas'ın Pro üç serisinde ve Adidas'ın diğer bütün modellerinde kırk üç bir bölü üç beden kullanıyordum. Fakat Adidas'ın bu yeni serisinde kırk dört bedeni tercih etmek durumunda kaldım. Çünkü kırk üç bir bölü üç hafif bir şekilde baş parmakla ayağımın öne dokunduğunu hissettim ve yarış esnasında bu bana ciddi bir problem çıkaracaktı. O nedenle bir boy büyüğe giderek kırk dört bedeni tercih ettim. Bunu ya denersiniz ya da benim sözüme güvenerek bir beden büyük alırsınız. Bu tamamen size kalmış. Ama bu benim tecrübemle alakalı. Yani ayakkabıyı deneyerek, koşarak edindiğim tecrübeyle alakalı bir durum. Herkes de farklı olabilir. İzlediğim bazı yurt dışındaki videolarda tamamen bedenine uygun olduğunu söylüyor bazı insanlar. Bazı insanlar büyütmeniz gerektiğini söylüyor. Bu tamamen kişiye özel bir durum. Benim tecrübeme dayanarak ben bir boy büyük almanızı önerebilirim. Orta tabanı bitirdikten sonra şimdi de dış tabana geçelim. Dış tabanda Adidas eski versiyonlarda kullandığı Continental tabandan biraz vazgeçerek kendi yeni teknolojileri olan Light Traction adında bir tabana geçtiler. Bu taban yol tutuculuğu biraz daha yüksek ve daha hafif bir taban olarak duyuruldu. Önceki versiyonlarda baştan sona komple Continental taban kullanılıyordu. Pro üç ve Pro iki versiyonunda olduğu gibi. Burada ise Adidas Light Traction isimli tabanını kullandı büyük oranda. Fakat yine de koşucuların birçoğu, Adidas severlerin birçoğu Continental tabana alışkın olduğu için de Continental'la olan birlikteliklerini ayakkabının tabanına ufak da olsa bir parça ekleyerek devam ettirmeyi tercih ettiler. Ben bu ayakkabıyla iki tane yarım maraton koştum ve özellikle ikinci koştuğum yarım maratonda çok fazla dönüş vardı. Bu dönüşlerde bu dış tabanın farkını hissetme şansım oldu. Gerçekten dönüşlerde farkını hissettim. Daha rahat bir şekilde fazla açık adım almadan dönüşlerimi tamamlayabildim. Çünkü ayakkabılar zaten yüksek, otuz dokuz milim, aslında stabilitesi düşük olan bir yükseklik. Bu nedenle hızlı dönüşler, U dönüşleri, köşe dönüşleri konusunda üstüne üstlük bir de hızlı bir şekilde koşarken zorlanabiliyorsunuz bu ayakkabılarla. Çünkü stabilitesi gerçekten düşüyor o hızlarda. Ama köşe dönüşlerinde Light Traction'ın yardımıyla rahat bir şekilde köşeleri alabildim ve yarışları sıkıntısız bir şekilde tamamlayabildim. Ben gerek Instagram postlarında gerek YouTube videolarında çok fazla süre ile ilgili konuşmayı sevmiyorum. Çünkü koşucu insanların yarış süreleri, yarış hızları tamamen kendilerine ait bir durum olduğunu düşünüyor ve bunun herhangi bir karşılaştırma yapılacak bir veri olmadığını her zaman savunuyorum. Önemli olan koşuyu sevmek, koşu kültürünü sevmek, yarışlardan keyif almak. Fakat sadece bir fikriniz olsun diye bu ayakkabılarla katıldığım yarışlarda aldığım sonuçları sizlerle paylaşmak istiyorum. Benim yarım maratondaki en iyi derecem bir saat otuz dakika yirmi dört saniyeydi ve geçtiğimiz sene bu bir otuz barajını kırmak için güzel bir antrenman serisi geçirdim. Sonrasında yarışta istediğim olmadı ve bu süreyi aşamadım. Bunu tabii ki kendime çok problem etmedim. Elbet bir sonraki yarış var. Yine hazırlanırız, yine şansımızı deneriz dedim ve bir yıl sonra yine aynı yerde Limasol Maratonu'nda bu sefer ayağımda Pro dörtlerle bu yarışa katıldım. Kafamda çok stres etmediğimden mi, o gün şartların çok iyi oluşundan mı, daha iyi bir hazırlık dönemi geçirdiğimden mi, yoksa ayakkabıların etkisinden mi bilmiyorum ama çok rahat bir şekilde bir saat yirmi dokuz dakikayla yarışı bitirdim ve bir otuzun altına böylelikle bu ayakkabılarla inmiş oldum. Sonrasında iki hafta sonra yine bir yarım maraton koştum. Yine bu ayakkabılarla koştum. Bu sefer önceki personal best yaptığım yarım maratonun üstüne bu yarım maratonda çok fazla tempo yapmayacaktım. Çok fazla hız yapmamaya karar vermiştim ama yine de bir yarış ortamına girdiğinizde e, gerçekten biraz performans sergilemeyi istiyorsunuz. Çok rahat bir şekilde elimde kamerayla bu sefer bir saat otuz iki dakikayı çok rahat bir şekilde bitirdim. Yine ayağımda bu ayakkabılar vardı. O nedenle bu ayakkabılarla bir maraton koşmayı, kırk iki kilometre koşmayı iple çekiyorum. Sabırsızlıkla bekliyorum. Bakalım nerede, ne zaman e, olacak onu hep birlikte göreceğiz. Ve gelelim son olarak Adidas'ın bu ayakkabıyla bize vermek istediği mesaja. Gördüğünüz gibi ayakkabının topuk kısmındaki bu parçayı kaldırdığınızda This too shall pass yazan bir yazıyla karşılaşıyorsunuz. Bu ne demek arkadaşlar?
Bunu ben ilk olarak okuyup araştırdığımda gerçekten koşuyu yürekten seven bir insan olarak çok hoşuma gitti bu sözün anlamı. Bu da geçer sözü iki anlama geliyor. Bir gün bir kral Hazreti Süleyman'ın yanına giderek ondan kendisine öyle bir cümle söylemesini ister ki bu cümle hem iyi anlarda hem kötü anlarda da kullanılabilsin. Ve Hazreti Süleyman ona "This too shall pass" cevabını verir. Bu ne anlama geliyor? Kötü zamanlarınızda hiçbir zaman ümitsizliğe kapılmayın çünkü bu da geçer. İyi zamanlarınızda ise yaşadığınız bu güzelliklerin tadını çıkarın çünkü bu da geçer. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanala abone olmanız beni çok mutlu eder. Bir sonraki videoda görüşene dek sağlıklı kalın, koşmaya devam edin. Görüşmek üzere.